Bir anda önüme çıktı. Siz de gördünüz değil mi? Benim bir suçum yok. Bir anda önüme atladı.
Piyale Paşa Bulvarı, Su Sokak, on sekiz numaralı metruk binada silahlı çatışma. Bir ölü var.
Sokağın ilerisinde bir kaza olmuş başkomiserim.
Durum nedir?
Bir araç yaya çarpmış. Yaya ölmüş. Ama anladığımız kadarıyla adam zaten yaralıymış.
Hemen sokağın girişini kapatın. Diğer araçları da çıkarın buradan.
Baş üstüne başkomiserim.
Ne olmuş Selim?
Sırtından vurulmuş başkomiserim. Çarpan adam aniden önüme çıktı diyormuş.
Çatışma ihbarının yapıldığı yer de şu yan taraftaki sokak değil mi?
Aynen. Biraz ileride. Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bizim olayla bir ilgisi olabilir. Sen burada kal. Şoför ve diğerlerinin ifadelerini al. Ben olay yerinden bir ekip gönderirim birazdan.
Baş üstüne.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Dışarıda arka sokağa doğru devam eden kan izleri var. Yan sokakta kaza olmuş. Birkaç arkadaşını göndersen iyi olur. Ölen adam yaralıymış.
Tamam başkomiserim, gönderirim.
İhbarı kim yapmış?
Belli değil başkomiserim.
Ya bina sahibi?
altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olaylarından beri sahipsizmiş başkomiserim. Zaten bina mühürlüymüş ama...
Anlaşıldı, anlaşıldı. Çevredekilerden ifadelerini aldınız mı?
Bir şey çıkmadı başkomiserim, kimse görmemiş.
Konuşmaya korkuyorlar desene şuna.
Birkaçını karakola aldık efendim. Biraz zorlayacağız. Bakalım konuşacaklar mı?
Tamam, iyice sıkıştırın. Belki bir şey çıkar.
Emredersiniz başkomiserim.
Hakkı Şenocaklı, yirmi dokuz yaşında, aracın şoförü.
Ben işe gidiyordum. Ne olduğunu anlayamadım. Birden karşıma çıktı.
Ne iş yapıyorsun?
Dolapdere'de oto tamirhanem var. Durduk yere iş aldık işte başımıza.
E birader sen de fazla hız yapıyormuşsun ama.
E, geç kalmıştım. Aslında dikkatliyimdir ama bir anda karşıma çıkınca ne yapacağımı bilemedim. Frene bastım, direksiyonu kırdım ama kurtaramadım. Komiserim inanmıyorsanız bana etraftakileri sorabilirsiniz. Herkes gördü, yemin ederim.
Tamam tamam uzatma. Hadi geç şöyle bekle.
Balistik sonuçlarını hemen istiyorum. Başka silah buldunuz mu?
Hayır başkomiserim, sadece tek bir silah bulabildik. Etrafta çok sayıda boş kovan ve mermi tespit ettik.
Sıkı bir çatışma olmuş ha?
Evet başkomiserim. Göğsünden iki kere kurşunlanmış. Ayrıca ciddi darp izi var.
Ellerini bağlamışlar. Bayağı bir dayak yemiş. Adamı konuşturmaya çalışmışlar anlaşılan. Atış uzaklığı hakkında bir şey söyleyebilir misin?
Orta mesafe gibi duruyor ama bilirsiniz ilk bakış yanıltıcı olabilir.
Otopsiden sonra anlarız.
Samim Tercan, kırk sekiz yaşında, görgü tanığı.
Açıkçası komiserim adam kendinde değildi. Sendeliyordu. Arabayı fark etmedi herhalde. Birden fırladı yola.
Süratli miydi peki araba?
Yo, o kadar çok süratli değildi komiserim. Birden duramadı tabii. Yazık oldu.
Tamam peki gidebilirsin. Gel bakalım sen ne gördün?
Fuat Tonruç, otuz beş yaşında, görgü tanığı.
Bir anda oldu her şey komiserim. Ne olduğunu anlayamadım bile.
Şu ileride silah sesleri duyulmuş. Bir olay çıkmış galiba. Sen bir şey duydun mu?
Yok duymadım komiserim. Yolda yürüyordum. Adamın teki bir anda yanımdan koşarak geçti. Bir anda yola fırladı. Dur dememe fırsat bile kalmadan küt diye araba çarptı.
Sen burada oturmuyor musun?
Yok buradan geçiyordum komiserim. Aşağıda dükkana gidiyordum.
Silah sesi falan duymadın yani.
Duymadım komiserim. Duysam niye söylemeyeyim?
Tamam. Şimdi yazılı ifade için merkeze gelmen gerekecek.
Tabii komiserim.
Şoförü de tanıkları da merkeze alalım ifade için, tamam?
Emredersiniz komiserim.
Gidebilirsin.
Cesedi adli tıpa nakledeceğiz komiserim. Burada yapacak pek bir şey kalmadı.
Tamam.
Kimliğini tespit edecek bir şey çıktı mı?
Hayır başkomiserim. Üstünü ve etrafını araştırdık. Herhangi bir ipucu bulamadık.
Tamam, etrafı iyice bir araştırın. Çevredeki hastanelere, kliniklere haber verin. Düşündüğümüz gibi başkaları da varsa belki bir şey çıkar.
Emredersiniz başkomiserim.
Şu kazanın olduğu yere iyice bir arayın, tamam mı? Adam kaçarken belki silahını bir yere atmıştır. Ne bileyim, belki de biri takip ediyordur. En küçük detayı bile atlamayacaksınız, tamam?
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi.
Silahların patladığı bir olay yerinde bulunması mümkün olan her şey vardı. Bir ceset, oraya buraya saplanmış kurşunlar, yuvarlanıp gitmiş kovanlar, kanlı ayakkabı izleri ve bir silah. Bu kez alışılagelmiş olay yeri inceleme uzmanlarının yanı sıra balistikçiler de iş başındaydı. Onlar kovanların bulunduğu yerleri belirleyecek, mermilerin duvarda açtığı deliklerin enini boyunu şeklini belgeleyecek, içlerine çubuklar yerleştirerek açılarını belirleyecek ve matematiğin bir dalı olan trigonometriyi de kullanarak olanları yeniden canlandıracaktı.
Araba çarpması sonucu ölen adamın adı Adnan Ertaş başkomiserim. Daha önce birkaç kez küçük suçlardan içeri girip çıkmış.
Ya binadaki ceset?
Onun parmak izinden bir şey çıkmadı Selim.
Hala kimliğini belirleyemedik yani.
Maalesef başkomiserim. Bu arada olay yerindeki sandalyenin üzerinde başka birine ait bir parmak izine rastladık. Ama o da veri tabanında çıkmadı.
Peki bu Adnan denen adamın bir adresi var mı?
Var ama işinize yarayacağını sanmam Selim.
Neden?
Çünkü adamın kayıtlı adresi Piyale Paşa Bulvarı, Su Sokak, numara on sekiz.
Olayın olduğu terk edilmiş binanın adresi.
Maalesef başkomiserim.
Adam sahte adres verdiğine göre hala kanun dışı işlere devam ediyor demek.
Öyle gözüküyor. Silahtan bir şey çıktı mı?
Üzerinde D N A tespit ettik. Ölenlerin D N A'sıyla karşılaştırma yapacağız. Bir de binada bulunan maktulün tırnak aralarında kauçuk kalıntılarına rastladık. Ve yine aynı adamın ceketinin üzerinde temizlik malzemesi izleri tespit ettik.
Bu şekilde kimliğini tespit etmemiz imkansız.
En azından kazada ölen adamın kimliğini biliyoruz.
Şimdi eğer tahmin